İyi günler sevgili izleyiciler. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün Fahri Kainat Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem halaları hakkında konuşacağız. Onlardan bir tanesi Erva binti Abdülmuttalip. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en küçük halasıdır. Abdülmuttalib'in kızı. Annesi de Fatıma binti Amr'dır Hazreti Erva'nın. Hazreti Erva cahiliye dönemindeyken Umeyr bin Vehb ile evli. Bu evliliğinden de Tuleyb adında bir oğlu dünyaya geliyor. Umeyr'den sonra Ertab bin Abdümenaf ile evlenmiş. Ondan da Fatıma isminde bir kızı dünyaya gelmiştir. Erva radıyallahu anha oğlu Tuleyb, onun oğlu Tuleyb annesinden önce Müslüman olmuş. İslamiyet'in güzelliğiyle şereflenmiş, onun feyziyle, imanın feyziyle nurlanmış ve ilk Müslümanlardan sayılır. Çünkü İbni Erkam'ın evinde Müslüman olanlardan. İbni Erkam'ın evi de İslamiyet'in ilk zamanlarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dini anlatıyor, insanları hidayete davet ediyor. Fakat müşrikler buna müsaade etmiyorlar. İbadet etmelerine Müslümanların müsaade etmiyorlar. Bir yerde toplanan Müslümanları gördükleri zaman hemen dağıtıyorlar, onlara işkence ediyorlar, azarlıyorlar, hakir görüyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu durumdan kurtarmak için bütün müminleri daha tenha yerlerde ibadet etmeyi teklif ediyor ve Mekke'nin dışında tenha yerlerde, kimsenin görmediği yerlerde ibadet etmeye başlıyorlar. Yine böyle bir gün, yine Mekke'nin dışında bir gün namaz kılıp ibadet ederlerken müşriklerden bir grup gelip onları orada da buluyor ve rahatsız ediyor. Aralarında bir tartışma çıkıyor ve ciddi bir şekilde birbirleriyle artık dövüşmeye başlıyorlar, şiddet uyguluyorlar. Sahabe-i kiram efendilerimizden Sa'd bin Ebi Vakkas dayanamıyor ve onlardan bir tanesinin başına vurarak başının yarılmasına sebep oluyor. Tabii ki bu müşriklerin eline bir koz vermiş oluyor. Artık onların bir bahaneleri de var saldırmak için Müslümanlara. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu durumdan kurtulmak için, daha rahat bir ortam meydana gelmesi için çareler arıyor. Bu durumdan nasıl kurtulabileceğini düşünürken İbni Erkam elindeki fırsatları kullanabilmek için bir fırsat geçtiğini anlayınca hemen Efendimiz'e teklif ediyor. Safa tepesinde bir evi varmış. Diyor ki ya Resulallah, benim evimde toplanalım, orada kimse bizi rahatsız etmez. Böylelikle Müslümanlar Safa tepesindeki İbni Erkam'ın evinde gizlice toplanmaya başlıyorlar ve 3 yıl sürecek bir zaman bu şekilde başlamış oluyor İbni Erkam'ın evinde. Yeni Müslüman olmak isteyenler oraya getiriliyor, gizlice orada Müslüman oluyorlar ve orada Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i dinliyorlar, gelen vahiyleri öğreniyorlar, ibadetleri öğreniyorlar. İmanın feyziyle, nuruyla o evde aydınlanıyorlar. İşte Tuleyb İslam'ın ilk döneminde çekilen sıkıntıların altında İbni Erkam'ın evinde Müslüman olan gençlerdendir. Çünkü yaşı o zaman 14-15 henüz. Bu genç yaşta Müslüman olduktan sonra heyecanla annesine geliyor. Annesine anlatacak içindeki duyguları ve diyor ki anneciğim ben Hazreti Muhammed'e itaat ettim, ona iman ettim, Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet getirdim diyor. O müşfik anne, asil bir sülaleye, asil bir aileye sahip anne Hazreti Erva oğlunu tebrik ediyor, onu teşvik ediyor. Oğlum diyor, senin en çok yardım etmene ihtiyacı olan kimse dayının oğludur. Yani sen yardım etmeyeceksin de ona kim yardım edecek diye yaptığı işin doğru olduğunu söylüyor ve teşvik ediyor onu, onu tasdik ediyor. Tuleyb annesinin de Müslüman olmasını istiyor. O yüzden annesine diyor ki anneciğim seni Müslüman olmaktan alıkoyan şey nedir? Bak kardeşin Hamza da Müslüman oldu. O da İslamiyet'e girdi. Sen neden Müslüman olmuyorsun diye sorunca annesi diyor ki Hazreti Erva, oğlum ben kardeşlerimi bekliyorum, kız kardeşlerimi bekliyorum. Onlar ne diyecekler, onlarla birlikte hareket ederiz diyor. Oğlu da diyor ki ben de anneciğim senin Allah'a iman etmen için, Resulullah'ın peygamber olduğuna şehadet getirmen için Allah'a dua edeceğim diyor ve bunu çok istiyorum diyor. Oğlunun bu kadar içten yalvarmaları, bu kadar içten istekleri karşısında Hazreti Erva orada hemen şehadet getiriyor ve Müslüman oluyor. Tuleyb buna çok seviniyor. Zaten cevval, atılgan, cesur olan bu delikanlı annesinin Müslüman olmasıyla bir kat daha güçlenmiş oluyor. Müşriklere meydan okuyor her yerde. Bir yerde Ebu Cehil sataşınca müminlere Tuleyb ona saldırıyor ve Ebu Cehil'i yaralıyor. Bu sefer bağlıyorlar onu, hapsediyorlar. Dayısı Ebu Leheb kurtarıyor. Müslüman değil ama kendi yeğeni olduğu için onu kurtarıyor. Ve yine başka bir sefer yine müşriklerle aralarında bir arbede yaşandığı zaman Avf bin Sabre'nin başına ölmüş bir devenin kemiğini vuruyor Tuleyb. Çünkü onun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sövdüğünü, ona hakaret ettiğini duyuyor ve buna dayanamıyor. Fıtratı buna müsait değil. Çok cevval, atılgan ve cesur bir fıtratı var. Onun başını yarıyor. Böyle olunca tabii ki gelip Ebu Leheb'e şikayet ediyorlar. Diyorlar ki bak yeğenin neler yapıyor, görüyor musun? Ve annesine geliyorlar Erva'ya. Oğluna sahip çık, neler yaptığını görmüyor musun diye. Erva da diyor ki vallahi oğlumun günlerinin en hayırlısı, en şereflisi dayısının oğluna yardım ettiği gündür. Çünkü o hak tarafından gönderilmiş bir doğru bir peygamberdir diyor. Erva'nın bu sözlerini duyunca müşrikler şaşırıyorlar. Yoksa sen de mi itaat ettin, yoksa sen de mi kabul ettin onu diye şaşkınlıklarını ifade ediyorlar. Ve o da diyor evet ben de Müslüman oldum. Bunun üzerine gidip Ebu Leheb'e şikayet ediyorlar. Kız kardeşin de Müslüman oldu diye. Çünkü Ebu Leheb müşriklerin başlarından ve geliyor Ebu Leheb kardeşi Erva'yı azarlıyor. Erva da aynı, oğlu da onun zaten karakterini almış. Sözünü kesinlikle esirgemeyen, hep hakkın yanında olan cesur bir hanımefendi. Kendisinin fikirleri cahiliye döneminde de dinlenirmiş, İslamiyet'ten sonra da fikirlerine itibar edilen bir insan. Erkekler dahi ondan çekinirlerdi diyor onun hakkında anlatanlar. Erkeklerin bile kendisinden çekindiği çok cesur, sözünün eri bir hanımefendi. Kardeşi Ebu Leheb'e diyor ki beni azarlamaya geleceğine sen de diyor kardeşinin oğluna destek olsan ya, ona yardım etsen ya. Çünkü sen onun amcasısın. Ona yardım etmek önce senin vazifen. Eğer diyor başarılı olursa, muvaffak olursa sen de başarılı olmuş olursun. İstediğin şeyleri elde edersin. Ama başarılı olmazsa eğer o zaman sen üzerine düşen vazifeyi yapmış olursun, yeğenine yardım etmiş olursun diyor. Kardeşine bu şekilde nasihat ediyor. Ebu Leheb de ona diyor ki ey Erva, bizim diğer Arap kabileleriyle mücadele etmeye gücümüz mü yeter diyor. Böyle bir durum karşısında diğer Arap kabilelerini karşımıza almaya, onlarla mücadele etmeye gücümüz mü yeter? Böyle deyince Erva diyor ki Hazreti Erva radıyallahu anha, vallahi Tuleyb doğru yapıyor, onun yaptığı doğrudur. Ne canını ne de malını Resulullah'tan esirger diyor ve ona yardım etmeye, destek olmaya devam edecektir deyip müşriklerin kendisine olan şikayetlerini geriye çeviriyor. Onları yüzüstü geriye döndürüyor Hazreti Erva. Evet, Hazreti Erva sıdk sahibi, emanete riayet eden bir hanımefendi ve Hazreti Safiye ile, kardeşi Hazreti Safiye ile birlikte Müslüman oluyor. Medine'ye de hicret ediyorlar, yine birlikte hicret ediyorlar. Onun gayet cesur olduğunu, atılgan olduğunu yaşadığı hadiselerden görüyoruz. Aynı zamanda cesaretinin, aklının ve iradesinin göstergesi hem Ebu Leheb'e karşı konuşmaları hem oğlunu desteklemesi, bunlar hep onun fıtratının güzelliğinin ispatı olmuştur.
Erva radıyallahu anha seçkin Arap şairlerinden, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer halalarının da olduğu gibi o da çok güzel, zorlamadan çok kolay akıcı şiirler söylüyor. Babası vefat ettiği zaman Abdülmuttalip şu şekilde onun arkasından söylemiş. Beket ayni ve hukka lehel bekâ'u ala semhin seciyyetühül vefâ'u diyor. Yani başkalarından ayırıcı özelliği, seciyesi vefa olan o cömert zata gözlerim ağladı, ağlamak da ona hak oldu. İşte bu sözleri babasının arkasından söyleyen Hazreti Erva, kendi yeğeni, alemlerin efendisi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman da asırlardır söylene gelen şu güzel ifadelerle onun arkasından acısını dile getirmiştir. Diyor ki: Ela ya Resulallah künte racaena ve künte bina berran ve lem tekün cafiye. Ey Allah'ın Resulü, sen bizim ümidimizdin, sen bize iyilik ederdin, zulmeden biri hiç olmadın. Ve kunte bina raufen rahimen nebiyye leyebki aleykel yevme men kâne bâkiye. Sen bize karşı daima rauf ve rahim bir peygamber oldun. Ağlayan, ağlamasını bilen herkes bugün senin için ağlasın. Le amruke ma ebkin nebiyye li mevtihi velakin li hercin kâne ba'deke atiye. Yani o güzel ömrüne yemin olsun ki ya Resulallah, ben senin vefatına ağlamıyorum. Ben senden sonra zuhur edecek her cümerce fitne fesada ağlıyorum. Aynı zamanda ileri görüşlü. Efendimizin vefatından sonra olabilecek hadiselere de dikkat çekiyor. Keenne ala kalbi le zikri Muhammedin ve ma khiftu min ba'din nebiyyil mekaviye. Yani sanki kalbimin üzerinde Muhammed'in adı var. Resulullah'ın vefatından sonra hiçbir işkence aletlerinden korkmuyorum. Çünkü onun vefatından daha büyük işkence, onun üzüntüsünden daha büyük bir üzüntü olabilir mi? Aleyke minallahi selamu tahiyyeten ve udhilte cennetin minel adni radiye. Seni ötelere uğurlarken Allah'ın selamı üzerine olsun ve gönlü hoşnut olarak adn cennetlerine girmiş olasın diyor Resulullah Efendimizin arkasından. Öyle güzel söylemiş ki Allah kendisinden razı olsun. İşte bu güzel hanımefendi Resulullah'ın halası, Müslüman olmadan önce de Resulullah'a yardım eden Hazreti Erva, İslamiyetinden sonra da çok yardım etmiş, sözüyle de sürekli onu savunmuş ve İslamiyet'i de savunmuştur. Hazreti Ömer Efendimizin hilafeti zamanında Hicri 15. yılda vefat etmiştir. Allah rahmet etsin, Allah kendisinden razı olsun.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer halalarından birkaç tanesi de haklarında çok fazla bilgi olmayan halalarından birkaç tanesi de şunlardır. Birincisi Ümeyye binti Abdülmuttalip, annesi Ümmü Abdullah, yani Peygamber Efendimizin babasıyla anneleri bir. Çünkü Abdülmuttalib'in birkaç tane hanımı var. O yüzden Hazreti Abdullah'la birlikte anneleri bir olan Ümeyye binti Abdülmuttalip'tir. O Cahş bin Riyab'la evlenmiş ve bu evliliklerinden Abdullah bin Cahş, yani Uhud Savaşı'nda şehit düşen çift hicret sahibi büyük İslam kahramanlarından birisi Abdullah bin Cahş dünyaya gelmiş. Zeynep binti Cahş, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi Ümmül Müminin Zeynep binti Cahş da Ümeyye'nin çocuğudur. Ubeydullah bin Cahş, o da Ebu Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe ile evlenmiş. Habeşistan'a birlikte hicret etmişler fakat orada irtidat edip Hristiyan olmuştur. Sadece bu vardır evlatlarından Müslüman olmayarak vefat eden. Bir diğeri ise Ebu Ahmet'tir. İki hicret sahibidir o da, hem Habeşistan'a hem de Medine'ye hicret etmiş. Bir diğer evladı Hamne binti Cahş'tır. Yani Musab bin Ümeyr'in eşi. Uhud'daki ve İslam'ın ilk dönemlerinden itibaren en büyük kahramanlardan Musab bin Ümeyr'in eşidir Hamne binti Cahş da. Bir başka evladı da Ümmü Habibe ismindedir. O da Aşere-i Mübeşşere'den Abdurrahman bin Avf'la evlenmiş. Yani cennetle müjdelenen 10 sahabeden birisi olan Abdurrahman bin Avf'la evlenmiştir. İşte bu şekilde kendisi İslamiyet'e yetişememiş, Müslüman olmadan vefat etmiş. Fakat evlatları İslam'a en önde hizmet eden fedakar İslam fedailerinden olmuşlardır. İnşallah Cenab-ı Hak ona da merhamet etsin. Bir diğer halası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ümmü Hakim El-Beyza binti Abdülmuttalip'tir. O da onun da 3 tane evladı var. Amir, Erva, Talha, pardon 4 tane, bir de Ümmü Talha isminde 4 tane evladı var. Eşi Kureyz bin Rebia'dır. Ümmü Hakim'in kızı Erva, Affan bin Ebil As'la evlenmiş ve ondan da Hazreti Osman radıyallahu anh dünyaya gelmiştir. Yani Hazreti Osman Efendimizin, Halife Hazreti Osman Efendimizin aynı zamanda anneannesidir. Ümmü Hakim El-Beyza Efendimizin halası. Bir diğer halası da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Berre binti Abdülmuttalip'tir. Annesi Efendimizin babası Abdullah'ın annesidir onun da. Abdül Esed'in eşidir. Onun da 2 tane çocuğu dünyaya gelmiş. Birisi Ebu Seleme. Ebu Seleme Ümmü Seleme'nin eşi. Yani Ümmü Seleme ilk eşi Ebu Seleme vefat ettikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la evlenmiş ve müminlerin annesi olmuştur. Ebu Seleme de İslam için çok kahramanlıklar yapmış. Sürekli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bulunmuş. Onunla birlikte savaşlara katılmış büyük bir İslam kahramanıdır. O da Efendimizin halası Berre binti Abdülmuttalib'in oğludur. Bir diğer evladı da Ebu Sebra'dır Berre'nin. O da yine iki hicret sahibi, yani hem Habeşistan'a hicret etmiş hem de Medine'ye hicret etmiştir. Berre de diğer kardeşleri gibi, Ümmü Hakim gibi, Ümeyme gibi Risalete yetişememiştir. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine yetişememiştir. O da Müslüman olmadan vefat etmiştir. İşte bu üç halasının dışında diğer halaları Müslüman olmuştur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ama yetiştirdikleri çocuklar kendi akrabaları da olan Resulullah Efendimizin yanından hiç ayrılmamışlar. Fedakarane onun yanında İslam dinine mallarıyla ve canlarıyla hizmet etmişlerdir. Allah onların hepsinden razı olsun. Başka bir güzide hanımefendinin hayatında tekrar buluşmak üzere Allah'a emanet olun efendim.